İstanbul Jewelry Show'da en son teknolojiler de görücüye çıkıyor. Tabii pek çok ülkeden gelen ziyaretçiler var, alım heyetleri var ve son teknolojiler onlarla buluşuyor. Tabii önemli bir firmamız da Güveniş firması, Güveniş Makina ve firma sahibi Sayın İmdat Dereli ile konuşacağız en son gelişmeler. Efendim, fuarınız nasıl geçiyor?
Fuar harika geçiyor diyelim. Çünkü bu pandemiden sonraki bu fuarlarda millet yeniliğe aç ve yeniliği takip etmek için bu fuarlara takip ediyorlar. Şu an için çok güzel. Daha önce de zaten güzeldi. İnşallah böyle devam eder. Herkes yeniliğin peşinde. Yeni bir şeyler katmak istiyor ve piyasada yenilikle tanınmak istiyor. Biz de o şekilde bu işi yenilik ve yenilik, yeni ürünler kataraktan piyasaya bir şeyler vermeye çalışıyoruz.
Peki bu fuarda özellikle ilk kez görücüye çıkan makinanız var mı?
Tabii ki var. Yani burada yenilik katmazsan zaten fuarın bir anlamı yok. Fuar niçin var? Yeni bir makine koymak ve yeni ürünler, yeni modeller koymak için var. Yeni bir şey katmadığın sürece fuara katılmanın bir anlamı yok.
Hangi ülkelerden daha çok müşteriler geldi?
Şu an Arap ülkelerinden var. Suudi Arabistan'dan bir talep var. Suudi Arabistan'dan bayağı bir gelen var. Genelde zaten Arap kökenli şu an. Biliyorsunuz Ukrayna ve Rusya'da problemler olduğu için oralardan müşteri az geliyor. Asya'dan az gelen oldu bu sene. Ben Asya'dan çok bekliyordum. Asya'dan, Malezya, Endonezya'dan çok az geldi. Ama Arap ülkelerinden her zamanki gibi gelen var yani.
Peki efendim, şimdi yavaş yavaş 2022'nin sonuna doğru yaklaşıyoruz. 2022 nasıl geçti? Hedefler tuttu mu? İhracat nasıl gidiyor?
Ya biz yurt dışına çalıştığımız için şu an bir sıkıntı yok. Ama tabii ki iç diğer piyasayı bilmiyorum ama bizim sektörde şu an için bir sıkıntı yok ve her şey güzel gidiyor. Herhangi bir problem yok. İşte yatırım yapmak lazım, yenilik yapmak lazım. Her sektörde de böyle. Yenilik yaptığın sürece sıkıntı kalmaz yani. Müşteri var, müşteri çok. Müşteriye hitap etmek önemli olan. Nasıl hitap edeceğin önemli. Hitap ettikten sonra, müşterinin istediğini verdikten sonra sıkıntı yok.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi fuarlar olsun. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
İstanbul Jewelry Show'da sektörümüz açısından pek çok paydaş bir araya geliyor. Tabii önemli yeni teknolojiler de bu fuarda görücüye çıkıyor. Şu anda da makinacıların olduğu 8. holdeyiz. Burada da pek çok önemli değerli firmamız var. İşte onlardan bir tanesi de İthal Kalıp ve İthal Kalıp'ın Sayın Müdürü Fırat Taşkıran'la konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz efendim.
Nasıl bir fuar geçiyor? Nasıl oldu? Dördüncü gün artık.
Şu an beklediğimizden biraz daha iyi oldu. Yani geçen fuara göre biraz daha iyi çalıştık, biraz daha güzel modeller yaptık. Biraz daha güzel siparişlerimiz aldık sonunda.
Peki özellikle hangi ülkeden müşteriler geldi daha çok?
Genellikle Dubai'den geldi.
Cezayir'den geldi. Hindistan'dan geldi. Endonezya'dan geldi. Ağırlık olarak bu taraflar. Yani iç piyasada pek bir şey olmasa da yani yurt dışından bayağı bir sipariş aldık.
Peki siz daha çok ürünlerle ilgili bilgi alırsak ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Genelde zincir modellerini yapıyoruz. Kemerler yapıyoruz. Bu da Arap ülkelerine ağırlıklı. Madalyonlar yapıyoruz. Yani eski Rolex sistemleri falan bitti ama genel olarak zincir. Yani %80'i zincir olarak yapıyoruz.
Şimdi peki 2022'de artık yavaş yavaş geride kalıyor. Nasıl bir yıl geçti? İhracat nasıldı bu sene?
Ya pandemiden dolayı biraz sıkıntı yaşadık tabii haliyle. Ama bunun şeyinde son iki fuardır biraz daha piyasanın hareketlendiğini gördük yani. Onun arkasından da işte bu fuarda da bir şeyler olacağını da tahmin ediyorduk ama iyi geçtiğini umuyoruz yani, öyle söyleyeyim ben size.
Teşekkür ederiz. İyi fuarlar dileriz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun. İstanbul Jewelry Show'da sektörümüzün tüm paydaşları var. Tabii ki özellikle 8. holde daha çok teknik kısım, yeni teknolojiler burada görünüyor. Yine değerli firmalarımızdan biri de Bozkalıp ve firma sahibi Sayın Levent Varlık'la konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
İyi fuarlar dileriz. Nasıl geçiyor fuarınız?
Fuarımız iyi geçiyor. Katılımlar çok iyi. Yurt dışından gelen arkadaşlar, misafirlerimiz, müşterilerimiz ziyaretlerde bulunuyorlar. Siparişlerimiz oluyor. Gelenler de, işler de güzel. Çok şükür. Bir sorun yok.
Daha çok hangi ülkelerden geliyorlar?
Arap ülkelerinden şu an çok fazla gelen var. Yakınımızdaki komşularımızdan İran, Irak'tan gelenler fazla. Dubai tarafından gelenler var. Asya'dan çok fazla katılım olduğunu görmedim. Herhalde uzak olduğu için çok fazla gelmiyorlar. Ama Arap ülkeleri genellikle şu an buraya bayağı bir akın etmiş durumda.
Siz ürünlerinizle ilgili de bize bilgi verir misiniz?
Tabii bizim işimiz tamamen kalıp, kalıp ve makina. Pres kalıpları yapıyoruz. Elimizdeki modellerle veya müşterinin ellerindeki kendi sattıkları modelleri geliştirip bunları kalıp haline getirip ürünleri müşterilerimize teslim ediyoruz. Müşterilerimiz de bizim yaptığımız kalıplarla kendi altınlarını, gümüşlerini veya değerli takılarını basıp imalatını yaptıktan sonra satışına geçiyorlar.
2022 nasıl geçti peki? Artık yavaş yavaş yıl sonuna doğru yaklaşıyoruz. Hedeflerinizi tutturabildiniz mi?
2022'de aslında daha düşük bekliyorduk ama 2022 bence daha iyi geçti. Yani beklediğimizin üstünde bir düzeyde şu an ilerliyor bana göre. Bu kadar çabuk beklemiyordum toparlanmayı.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. İyi fuarlar dileriz.
Rica ederim, ne demek. Sağ olun, size de iyi günler.
İstanbul Jewelry Show'da sektörümüzün tüm paydaşları bir araya geliyor. Tabii özellikle yeni teknolojiler de burada görücüye çıkıyor. Önemli firmalarımızdan biri de Stil Makina. Hemen firma sahibiyle konuşacağız. Sayın Yusuf İzzet Çelik. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasıl geçiyor fuarınız?
Fuarımız çok güzel geçiyor. Bütün yurt dışından gelen müşterilerimizi standımızda ağırladık. Yeni teknoloji ürünlerimizin hepsini kendilerine sunduk. Yeni yaptığımız kalıplar, makineler, bunlarla ilgili hepsiyle kendilerine tek tek öğrettik, gösterdik, sunum yaptık, sipariş aldık, ağırladık ve gönderiyoruz inşallah. Bugün son gün.
Nasıl sipariş durumu, iyi mi?
Çok teşekkürler. Bayağı güzel. Çok güzel bir beklenti vardı bizde. Tabii ki bu beklentilerimizin tamamını da karşıladık.
Burada hemen bir makine görüyoruz. Bu yeni bir teknoloji mi?
Evet. Bu tamamen insansız gram altın üretme makinesi. Gördüğümüz makinemiz normalde eskiden tek tek elle basılan ürünleri şimdi hiç el değmeden robot kollarla basmaya yarıyor. Ve gayet de güzel bir şekilde müşterilerimizin de ilgisini çekiyor. Zaten bizim firmamız gram altın ve paketleme sektörünün lider firmasıdır. Türkiye'deki %90 gram altın paketleme makinelerini biz yapıyoruz. Bunların hepsi tabii ki patent ve marka kurumu tarafından hepsi patentleniyor. Kopyaya veya işte başka bir taklit edilmeye karşı.
Hangi ülkelerden daha çok ilgi oldu? Görüştünüz müşteri. İlk kez karşılaştığınız müşteriler var mıydı?
Şimdi şöyle, biz çok uzun yıllardan beri fuara katıldığımız için bizim kökleşmiş müşterilerimizin dışında tabii ki uzak doğudan müşterilerimiz geliyor. Ve biz bir hafta önce Singapur'da da aynı bu şekilde bir fuara katılmıştık. Oradaki müşterilerimiz de geldi. Vietnam'dan gelen müşterilerimiz var. Endonezya'dan gelen müşterilerimiz var. Rusya'dan gelen müşterilerimiz var ki biz beklemiyorduk bu karışıklıktan dolayı. Ama hepsi gayet güzel bir şekilde geldiler. Güney Kore, bizim yani değişik firmalarımızın hepsi burada oldular yani.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi fuarlar dileriz.
Sağ olun, sağ olun.
Kubilay Bey, iyi fuarlar dileriz.
Teşekkürler.
Öncelikle sizi ve firmanızı tanımak isteriz.
Biz, polisaç fırçaları üretiyoruz biz. Daha çok cilada kullanılan fırçaları üretiyoruz. 40 sene önce başladık bu işe. Babadan oğula devam ediyoruz işte fuarlarda. Yurt dışına satış yapıyoruz genelde.
İhracat.
Var evet, %70'i ihracat kapasitenin. Yani Türkiye piyasasından daha çok yurt dışına veriyoruz.
Peki İstanbul Jewelry Show nasıl geçiyor?
Mart'a göre düşük ama yine de fena değil, güzel. Mart'ta fuarı daha iyiydi. Bu fuar da güzel. Birkaç bağlantı oldu inşallah. Dönüşlerde olursa daha iyi olacak.
Daha çok hangi ülkelerden müşteriler gözünüze çarptı?
Orta Doğu'ya daha çok bu sene bu Ekim ayında Orta Doğu ülkeleri var. Yani işte Libya olsun, Cezayir, işte Suriye, İran. İran çok fazla var. Mart fuarında Rusya çoktu. Bu fuarda Rus az var. Bakalım inşallah yeni pazar oluşur yani.
Peki 2022'nin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Nasıl gidiyor ihracat? Rakamlar, hedefler tuttu mu?
Tutmadı bu sene. Bu sene düşük kaldık birazcık çünkü ekonomiden dolayı yani biraz zor gidiyor. Anca işte biz Güney Amerika'ya birazcık çalıştık. Onlar biraz kazandırdı. Kolombiya olsun, Meksika olsun. İnşallah daha da fazlası olur yani. Hindistan'dan ümitliyim bu sene bakalım. 2023'te daha doğrusu Hindistan'dan ümitliyiz.
Çok teşekkür ederiz. İyi fuarlar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Size de kolay gelsin.